Arkadaşlar bugün üzücü bir haberim var. Hiranur ne?
Bugün Brawl Stars kapanıyor arkadaşlar ve üzüldüm.
Bugün değil, yarın Brawl Stars kapanacak arkadaşlar ve Brawl Stars kapanmadan önce Brawl Stars'ta birazcık oyun oynayalım. Brawl Stars videosu uzun zamandır çekmiyordum. Hadi bakalım. Acaba futbol mu oynasak? Ne oynayalım? Çift hesaplaşma oynayalım. Hangi karakterle?
Rosa. Rosa'yı seç.
Tamam. Senin istediğini yapayım. Basayım mı oynaya?
Bas.
Evet.
Vallahi la.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezandan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hiranur pek göremiyor sanki, değil mi?
Hı hı.
Neyse. Yine de görüyorsun biraz, değil mi?
Hı hı.
Evet. Öldüreyim mi adamı?
Hadi.
Ay, o beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Ben erkek adam kaçar mı? Tabii ki de kaçar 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 kaçar. Erkek adamlar kaçar.
<laughs>
Adamsın Colette. Hadi Colette. Alırız bence adamı. Hadi. Sen önden ben arkadan. Ha, cin doğdu. Neyse cini alırım hemen. Çek kendine. Yes, adamsın, babamsın. Yok, babam değilsin. Mhm.
İşte.
A of. İkinci olduk. İkincilik de iyi değil mi Hiranur?
Hı hı.
Evet. Star hediyesi açacağız Hiranur, birlikte açalım mı?
Hı hı.
Bastım, sıra sende. Bastım. Süper Ender.
Oo.
Mücevher. İyidir. İyidir. Şarkıyı. Tamam. Şimdi ikinci kez oynuyoruz.
Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Hı hı. Nom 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 nom. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölüyorum. Ölmedim. Kazandık.
Hı hı.
Ya da çakma. El, ellerimiz yağlı. Aa, bir tane stratejisi geliyor. Ya da gelmiyor. Gelmiyormuş. Başlattım. Nam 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 nam.
Hı.
Nam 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 nam.
Roza, bizim Roza'mız oyuna devam ediyor arkadaşlar.
Hmm. Adamı öldürelim mi?
Roza kafayı yedi şu anda arkadaşlar.
Öldürelim mi adamı?
Öldür.
Dur.
Oradaki dayı kafayı yedi şu anda.
Öldüm. Arkadaşım hayatta ama hala. Alırsın hadi. Ötesi geldi, alamaz. Böyle kaybettik. Evet arkadaşlar, Byron oynamaya karar verdik değil mi?
Hı hı.
Ay dondu ya. Hayır hayır, bu tarafa. Arkadaşımız da değil. Byron gücüne söyleyeyim mi?
Hı hı.
Zehirliyor.
Hı.
Ve arkadaşlarına can verebiliyor. İzliyor musun?
Hı hı.
Ay, arkadaşıma can veremedim ki, öldü hemen. Arkadaşım bok gibi oynadı.
Ne? Noob mu?
Evet, noob noob. Noob hadi İran'ı noob noob. Nobody noob. Hiranur Roblox'taki noob değil, anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Taktın kafayı Roblox'a.
Ya sus Allah aşkına, bir de Roblox Roblox diye üzülüyorsunuz.
Sen sanki hiç üzülmedin.
Onlar yakın savaşçı.
Amca sana mal diyemiyorum da sen sen abisin ya ondan.
Tamam. Allah razı olsun geri yettiğin için.
<laughs>
Arkadaşım bok gibi oynuyor. Noob gibi dedim İran'ı, noob noob.
Ha.
Ay, oyun dondu. Aha. Bak arkadaşıma can verebiliyorum. İzliyor musun?
Hı hı.
Bak. Bak can verdim. Alırız. on beş yüklüyü bence alırız. Hadi lan. Hadi lan. Edgar ben senin... Neyse. Arkadaşa doğdu gerizekalı.
Bak şunun gözü artık eskiden sarıydı. Şimdi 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 beyaz.
Biliyorum. Hı hı. Bir sürü görev.
Amcam arkadaşlar bu video bu kadar olsun mu?
Tamam. O zaman bu sıra hediyesini açınca bitsin, tamam mı?
Tamam.
İyi ki ben, sonra sen. Sonra ben.
Bir gözünde tıklayalım.
Hani yağlı parmağınla tıklama.
Niye?
Yağsız parmağınla tıkla İranur, tablet yağ oldu.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Roblox, e, Brawl Stars yarın kapanıyor. Üzülüyorum be aga be.